Sen niye konuşmuyorsun, heyecanlanıyorsun?
İlk video. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada Lars Kameraman ile ilgili bir soru yapacağız. İlk önce Lars Kameraman biz tek Lars'ımız. Ve o aramızdaki en güçlülerden birisidir. Biz Proje kameramanız ve yanımızda Speakerman de var. Burada bu iki kişilerden telefon kullandığını gördük. Lars kameramana yol atıyoruz. Bizim bu bir yerden Poflik tuvalet geldi. Lars kameraman Sekbi'yi aldı.
Çevir bakayım. Videoda dur bakayım. Çevir videoyu. Çevir bakayım ya şimdi.
Devam ediyoruz. Burada o tuvaleti gördük. Burayı hatırlıyorsunuz değil mi? Mafya tuvaleti ilk gördüğümüz bölüm. Orayı güncellemişler. Bunları asit yapmışlar. Hatırlıyor musunuz? Tatil kameraman bunların gözünden hasar aldı. Dostum burada. Burada alarmı çaldılar. Ve burada kimyasal malzeme yapıyorlar. Birden Fofis tuvalete benzer bir tane geldi. Ters kameraman hemen bir yere seçti. Bizim ve buraya giden bir kameraman diyeceğim. Burada bizim ders kameramanı testere giriyor. Ve sekpeye gidiyor. Sonra doğru giderken bir tane bilim adamına benzer bir tuvalet geldi. Ve girecekken Lars kameraman sayesinde giremedi. Lars kameramanlığı teori başlıyor. Bir kere kameramanlar kafası kopmadığı sürede hayatta kalırlar. Bu aslında bayıldı. Çünkü bölüm geçmişte bu geliyor. Geçmiş 71'de gözüküyordu. Burada verdiği bize verdi. Ve like yaptı. Ama sonra bayıldı. Ve çok az 11 kişi kaldık. Burada Punaki kameraman pompası ile böyle yapıyor. Burada kırmızı bir yer geldi ve video burada bitti. Görüşürüz.